Sadakatsiz yeni bölümde neler olacak ilk? Öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler, videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Derin'in yaptığı planlar hiçbir işe yaramayacak. Volkan'ı elinde ne kadar tutmak istese de Volkan Derin'den boşanacak. Derin Asya ile uğraşmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyecek ve tüm bu olanların ardından sonra Volkan asla Asya'yı yalnız bırakmayacak. Asya Volkan'a asla ikinci şansı vermeyecek ama Ali bir daha aile olacaklarını duyunca Ali annesinin babasını affetmesini isteyecek. Israrla Asya iyice arada kalacak. Volkan Asya'nın gözüne girebilmek için elinden geleni yapacak. Ve bu nedenle Asya zamanla Volkan'ın değiştiğini görmüş olacak. Yakın bir zamanda Asya ve Volkan için yeni bir dönem başlamış olacak. Derin artık ne yaparsa yapsın Volkan ve Asya'yı ayıramayacak ve bu nedenle Derin Volkan'a çok büyük bir tuzak hazırlamış olacak. Evet, Turgay ve Sinan Asya'nın etrafında olmaya devam edecekler. Volkan kıskançlıktan ne yapacağını bilmez hale gelecek. Volkan Sinan'ı Turgay'ı Asya'nın etrafından uzaklaştırmak için yeni planlar hazırlayacak. Ve bu nedenle Sinan Volkan arasında gerilim artacak, Asya iyice arada kalacak. Derin'in ailesi ise onların da Volkan'a karşı birçok yapacak planları olacak. Dizimiz çok heyecanlı bir şekilde ilerlemekte bu arada. Dizimiz finale yaklaşıyor, final yapmasın diyenler videomuza yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Sadakatsiz analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.